Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Modern atom teorisinin ilk videosu ile beraberiz. Bundan önceki videolarda bildiğiniz üzere atom modellerinin detaylı bir incelemesini yaptık. Deneysel açıdan, eksiklik açısından, yanlışları açısından vesaire vesaire. Şimdi geçmişteki bu atom modellerinin eksik yanlarından ötürü günümüzde modern atom teorisine ihtiyaç duyulmuştur. Bu atom teorisinin başlıca babaları Schrödinger, de Broglie ve Heisenberg. Bu üç bilim adamı modern atom teorisinin temelini atmıştır. Bunları sırasıyla göreceğiz. Hani hangi konuda nasıl bir adım attıkları konusunda tamamen anlamak adına göreceğiz. Ezber falan yapmamıza gerek yok. Şimdi ilk olarak bizim modern atom teorisinin oluşmasının aslında başlıca sebebi elektron. Elektronun hareketi. Şimdi Bohr diyordu ki elektron çekirdeğin etrafındaki yörüngelerde hareket eder diyor mesela. Dolayısıyla bu yörüngelerden dışarı çıkamaz diyor. Yani sana diyor ki Bohr atom modeline göre elektronun yeri buradadır, bu yörüngededir, yani buradadır, buradadır diyor. Yani sana bir konum veriyor. Fakat modern atom teorisinde elektronun konumunu ve hızını maalesef ki aynı anda bilemiyoruz. Bu göreceğimiz şey Heisenberg belirsizlik ilkesi. Dolayısıyla elektronun konumunu biz bulamayacağımız için yörüngelerden bahsedemeyiz. Yani elektron şurada diyemezsin sen. Burada da diyemezsin. Diyemediğimiz için sen anca elektronun nerelerde bulunabilir bu olasılıklar üstünden bir çıkarım yapabilirsin. O yüzden Bohr'un yörünge modeli yanlış. O yüzden zaten modern atom teorisinin temelleri atılmıştır. Şimdi dedik ki elektronun konumu ve hızı aynı anda bilinemez. Bilinemediği için yörünge atom modeli yanlıştır. O yüzden elektronlar tam yeri belli olmadığı için olasılıklardan bahsedilebilir. Belli yerlerde bulunabilir diye olasılıklardan bahsedilebilir. Şimdi esas mevzumuza gelelim. Ben elektronun şurada olduğunu varsaysam, ve şuraya gidebildiğini düşünsem. Yani konum aralığını bilsem. Daha sonrasında şuraya da gidebildiğini bilsem. Buraya da gidebildiğini bilsem. Sonracıma buraya da gidebildiğini bilsem. Ben elektronun konum aralıklarını şu an yazmış bulundum. Yani elektronun konum aralıklarını bilmiş olsam ben ve bunları birleştirsem, desem ki elektron bu sınırlardan dışarı çıkamaz. Bu sınırları, buradaki sınırları dışarısına çıkamaz desem. Yani elektronun yoğunluğu bu bölge desem ve bu sınırlar dışına çıkamaz desem, buradaki bu ibareye diyebilirim ki elektronun bulunma olasılığının en yüksek olduğu yerdir. Öyle diyemez miyim? Sonuçta ben şu an olasılıktan bahsediyorum. Fakat bilirim ki elektron burada bulunamaz. Bulunuyorsa da yoğun olarak bulunamaz. İşte aslında orbital dediğimiz kavram da bununla ilgili. Bizim biliyorsunuz ki şöyle bir geleceğiz hepsine. S orbitalimiz var mesela. Veya P orbitalimiz var. Kromozom şeklinde hani. İşte buradaki aslında olay şudur. Ben elektronun şu sınırlar içerisinde yoğun olarak bulduğunu söyleyebiliyorum. Ben elektronun bu sınırlar içerisinde yoğun olarak bulunduğunu söyleyebiliyorum. Yani aslında orbital dediğimiz şey elektronun yoğun olarak bulunabildiği yerlerdir. Bu kavram önemli. Biz çünkü elektron şu yörüngede, şu noktada bulunabiliyor kesin diyemiyoruz. Elektron kesin olarak şurada da bulunabiliyor diyemiyoruz. Sadece şu sınırlar içerisinde bulunma ihtimalinin yüksek olduğu yerler diyebiliyoruz biz buna. Bunlara da zaten orbital diyoruz. Aslında orbital dediğim şey elektronun bulunma olasılıklarının fazla olduğu yerlerdir. Elektron için kesin bir konum veremez. Kesin bir adres veremez. Ama der ki elektron diyelim ki üçgen. Elektron bu üçgenin içerisinde yoğun olarak bulunur der. Çok fazla yoğun olarak bulunur. Bulunma olasılığı fazladır der. İşte bu bir orbitaldir o zaman. Orbital kavramı budur aslında. Temeli budur. En basit düzeyi bu şekilde anlatılabilir. Daha sonrasında şöyle bir şey daha var. Biliyorsunuz kuantum sayıları. Kuantum sayıları Kuantum sayıları bizim modern atom teorisinde en çok kullanacağımız şeyler. Bunlar elektronun konumuyla ilgili tam adres vermese de belli bir nasıl desem belli bir konum verir diyeceğim de kesin olarak vermez. Şimdi bizim kuantum sayılarımız vardı 3 tane. Neydi bunlar? Baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı ve manyetik kuantum sayısı. İşte bu 3 tane kuantum sayısı bize elektronun acaba hangi adreste olabilir diye bir konum verir. Tam olarak vermez, %100 vermez ama hani şurada olabilir der. Mesela senin bir sınırın olacak. Der ki elektron buralarda bulunabilir. Bu sınırlar içerisinde bir sürü elektron bulunabilir. Ama şu noktada bulunmasının spesifik olarak detayını bu 3 kuantum sayısı verir. Mantık bu şekilde. Kuantum sayıları ile orbital arasındaki ilişki de bu. Orbital elektronun bulunma olasılığının fazla olduğu yerlerdir ve kuantum sayıları da o orbitalin içerisindeki elektronun tam olarak nerede olduğunu, adresini veren tanımlardır. %100 vermez ama %100'e yaklaşık olarak adres ve konum verir. Dediğim gibi biz elektronun hızını ve konumunu aynı anda hesaplayamadığımız için böyle bir teori ortaya atılmak zorunda kalmıştır. Şimdi PDF'mize geçelim. Şimdi tekrardan hızlıca Bohr'la ilgili hatırlatmamızı okuyalım. Şimdi Bohr demişti ki elektronlar çekirdekten belirli uzaklıkta ve belirli enerjiye sahip yörüngelerde bulunurlar. Bu yörüngelerde enerji düzeyi seviyesi diğer bir adı katmandır, diğer bir adı kabuk denir. Enerji düzeyi tam sayıyla ifade edilir. Şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 veya K, L, M, N şeklinde ifade edilebilir. Şimdi burada çekirdeğe en yakın kabuk minimum enerji, en uzaktaki kabuk maksimum enerjiye sahiptir. Hatırlarsanız ne demiştik biz bunun için?
Demiştik ki şuradaki potansiyel enerji daha düşük olduğu için minimum enerjidir. Buradaki potansiyel enerji daha yüksek olduğu için maksimum enerjidir. Burası üçüncü kabuksa burası birinci kabuk. Yani çekirdekten uzaklaştıkça ne oluyor? Kabuğun enerjisi artıyor diyebiliriz. Daha sonrasında temel halde atom kararlıdır, ışın yaymaz. Hani biz demiştik ya, sen atomu uyarırsan, yani enerji verirsen, yani absorpsiyon olayı olursa, birinci kabuktan üçüncü kabuğa geçerse bu elektron kararsız olur ya, uyarılmış hal olur ya, işte o halden geri dönmek için ışık yayar ya, temel hale geri dönmek için ışık yarar. Neyse, uyarılmış halden temel hale geçmek için. Fakat temel haldeyken elektronlar, atom ışık asla yaymaz. Yani sen onları enerji vererek, ısıtarak, işte ne bileyim ya da yörüngelerindeki elektronların seviyeler arasındaki elektronların geçişini sağlayarak ışık yaymasını sağlayabilirsin. Daha sonrasında elektronun dışarıdan enerji alarak daha yüksek enerji düzeylerine geçmesine atomun uyarılmış hali denir. Bunu konuşmuştuk. Atom uyarılmış halde kararsızdır. Kararlı olmak için düşük enerjili temel hale geçer. Temel hale geçerken aldığı enerjiyi ışıma olarak geri verir. Yani dışarı enerji yayar ve bunu ışık olarak, ışıma olarak verir diyoruz. Bunu Bohr söylemişti. Daha sonrasında elektronlar çekirdek etrafındaki yörüngelerde dairesel olarak hareket eder. Ne dedik? Bohr dedik, yörüngelerde olan bu elektronların dairesel olarak hareket ettiğini söylüyor. Fakat modern atom teorisi diyor ki hayır, böyle bir şey doğru değil. Elektronun sen tam konumunu bilemezsin. Çünkü elektronlar çok hızlı taneciklerdir. Dolayısıyla sen bunun konumunu bilemezsin ama bunların belli bölgelerde elektron yoğunluğunu bilebilirsin ve bu yoğun olduğu bölgeleri de sınırlandırırsan buna orbital dersin diyor. Modern atom teorisinin orbital olayı bu şekilde. Daha sonrasında Bohr atomunun yetersizliklerini konuşalım. Bohr atom modeli hidrojen atomunun spektrumunu ve tek elektrona sahip iyonlarını helyum, lityum gibi açıklar. Ancak çok elektronlu atomların spektrumlarını açıklamakta yetersiz kalmıştır diyor. Şimdi tablo 1 ve 2'ye gidelim. Spektrum neymiş bakalım. Tablo 1 ve 2.
Şimdi tablo 1'e baktığımızda buradaki Bohr'un şeyi ne derler? Atom modeli. Gördüğünüz gibi absorpsiyon olayı ve emisyon olayı. Şuradaki olay neydi? Enerji dışarı yaydığı için emisyon. Şuradaki olay da absorpsiyon diyoruz. Şimdi bu Bohr'undu. Şimdi biz spektrum kısmı ile ilgileniyoruz. Spektrum ne öncelikle? Spektrum mantığı şu. Modern fizikte bu konu daha çok bizim konumuzdan kalktı. Şimdi bir tane beyaz ışık kaynağı düşünün, tamam mı? Bu beyaz ışık kaynağını sen açarsan ve bir prizmadan geçirirsen bu prizmadan çıkan ışınlar belli renk aralıklarına çizgi çizgi ayrışır. İşte bu ayrışma olayına bir spektrum diyoruz. Eğer ki bu ayrışma olayı sürekli ise, yani şu şekilde sürekli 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 ise buna sürekli spektrum denir. Eğer ki bu ayrışma olayı parça parça ise buna da süreksiz olması gerekiyor. Aynen süreksiz olması lazım. Veya kesikli spektrum denir. Şimdi buradaki sürekli spektruma en bariz örnek gökkuşağıdır. Spektrum aslında hani gökkuşağıyla da hatırlayabilirsiniz diyoruz. Şimdi Bohr açısından spektrumu ne alaka ona bakalım. Madde tarafından yayılan, soğurulan elektromanyetik ışınların frekanslarına ve dalga boylarına göre düzenlemesinden oluşan ışın dizisi haline spektrum denir. Atomlar üzerinde yapılan deneysel çalışmalar her bir atomun emisyon spektrumun birbirinden farklı olduğunu göstermiştir. Bu nedenle spektrumlar maddenin kendisine özgüdür. Şimdi buranın açıklaması şu şekilde. Hatırlıyorsanız bir nefes alacağım bir dakika. Evet. Şimdi hatırlıyorsanız ben demiştim ki size Bohr'un son kısmında Bohr ve Rutherford iki şeyi açıklayamamıştı. Yani aynı şey ama ikisi aynı şeyi açıklayamamıştı desek daha doğru olur. Şimdi her elementin farklı renkte ışık saçmasını açıklayamamıştı. Işık yaymasını, yani atıyorum sodyum elementi kırmızı ışık yayıyorsa işte berilyum elementi mavi ışık yayıyor gibi. İşte bu olay, burada bahsettiği emisyon olayı ışık yayma olayıdır. Ve spektrumla bu olay özdeştirilmiş. Yani diyor ki her bir maddenin kendine has bir spektrumu vardır.
Bohr da hidrojen ve işte berilyum gibi çok az elektrona sahip atomların spektrumunu incelemiş fakat çok elektronlarınkini inceleyememiş. Buradaki olay o arkadaşlar. Buradaki spektrum olayı da bu şekilde. Bu B kısmı ve A kısmındaki bu çizgiler hidrojenin spektrumunu gösteriyor. Yani hidrojenin tanımlayan, ona özgü olan bir olay aslında. Bu bizim biraz konumuz dışında dediğim gibi ama Bohr bunu açıklayamamış çok elektronlar için. Şimdi bizim esas konumuza gelelim. Dedik burayı açıkladık. Şurayı bitti sanırım. Aynen. Şimdi yan kısma gelelim. Şimdi arkadaşlar modern atom teorisi ve orbital kavramı kısaca bahsetmiştim videonun başında. Demiştim ki ekstradan orbital kavramını açıklamadan önce 3 tane bu teorinin babası var. Bir tanesi Schrödinger, ikincisi Heisenberg, üçüncüsü de Broglie. Şimdi bunlar nasıl bir yani nasıl desem, nasıl bir katkı sağlayarak bu atom teorisinin temellerini atmışlar, ona bakacağız. Tamamen konuyu anlamak adına ezberlemenize gerek yok. Şimdi de Broglie ışık dalgalarının foton gibi davranabilmesinden dolayı elektronun da dalga özelliğine sahip olduğunu belirtmiştir. Şimdi de Broglie'nin bir tane denklemi var. Belki fizikte görmüşsünüzdür. Aslında kimya konusu bu ama modern fiziğe dahil oldu. Formül şu şekilde. Bunu ezberlemenize gerek yok. Ama fizikte bilmeniz gerekiyor muhtemelen. Şimdi bu formüle göre buradaki H Planck sabiti, M kütle ve hız. Bu da lambda yani dalga boyu. Şimdi de Broglie diyor ki doğadaki her şeyin madde olan her şeyin belli bir dalga boyuna sahiptir. Eğer ki onun hızı ve kütlesi varsa. Elektron dediğimiz şeyin kütlesi ve hızı yok mu? Var. Sonuçta sürekli hareket halindeki bu molekül. Kütlesini de kim bulmuştu? Millikan yağ damlası deneyinde bulmuştu. Dolayısıyla o zaman elektron da kütlesi ve hızı olan bir tanecik, bir madde olduğu için onun da dalga gibi hareket ettiğinden bahseder. Yani elektronların dalga gibi hareket özelliğine sahip olduğunu söylemiştir. De Broglie'nin modern atom teorisine katkısı bu. Şimdi dalga olayını asla unutmuyoruz. Dalga özelliğine sahip olması elektron için temel noktamız bizim. Bunu asla unutmuyoruz, dalga. Birazdan neden unutmamamız gerektiğine geleceğim.
Şimdi daha sonrasında Heisenberg diyor ki elektronun konumlarını ve hızını aynı anda belirleyemeyiz. Buna biz Heisenberg belirsizlik ilkesi diyoruz. Buna göre bir parçacığın belirli bir konum aralığında olduğu söylenebilir. Bu nedenle Bohr atom teorisinde olduğu gibi elektronlar çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde değil de, yani bu ispatlanamaz da, yalnızca elektronlar orbital adı verilen çekirdek etrafında mı yazıyor ya? Orası tam okuyamadım. Dur bakalım. Diyor ki ancak elektronların çekirdek etrafında bulunma olasılıklarının olduğu bölgelerden bahsedilir diyor. Yani Bohr'daki yörünge kavramını Heisenberg yalanlıyor. Çünkü sen elektronun konumunu ve hızını aynı anda bilemezsin. Konumunu ve hızını aynı anda bilemezsin. Neden? Eğer ki sen bir makine icat edersen konumunu bulmak için elektronun, o sadece onun konumunu bulur. Hızını bulmak için bir icat edersen, bir makine icat edersen onun sadece hızını bulur. Fakat hiçbir şekilde hem konumunu hem hızını aynı anda bulabilecek bir makine yoktur. Özetle bu aslında. Dolayısıyla Bohr'un yörünge kavramı burada saf dışı kalıyor. Ve yeni bir akım ortaya çıkıyor modern atom teorisinin temeli için. Bu da ancak elektronların çekirdek etrafında bulunma olasılığından, yani ve bu olasılıktaki, daha doğrusu bulunma olasılığının olduğu bölgelerden bahsedilebilir diyor. Biz bunu videonun başında ne dedik? Böyle bir evet olay var, böyle bir yapılar var ve bu yapıların adı orbital dedik. Bunlar belirli bir sınırları olan, elektronu belli bir yerden yere hareket halinde olmasını sağlayan, belli konum aralıklarına sahip olan sınırlardır. Yani sen şöyle de bir sınır koyabilirsin. Dersin ki elektron ama burada daha fazladır. Bu konum aralığında hareket eder elektron. Şurada hareket edemez mesela. Ya da hareket ediyorsa da eğer bu olasılığı az olduğu için benim sınırımın dışındadır. İşte bu üçgene ben orbital diyeceğim. Bulunma olasılığının fazla olduğu yerler. Heisenberg burada bu noktaya değinmiş aslında özetle.
Oh, hepsini sildim. Daha sonrasında son olarak da Schrödinger. Dalga demiştim hatırlarsanız. De Broglie'nin elektronlar bir dalga gibi hareket eder. Lafı aslında buraya bağlayacağım. Şimdi Schrödinger bütün taneciklerin hareketlerini açıklayan bir denklem geliştirdi. Bu denklem çok kompleks bir şey. Bilmenize gerek yok. Çok detaylı bir şey. Bu denklemi çözdüğünde sen ortaya çıkan yapılar şu şekilde oluyor. Mesela elektron burada bulunabilir oluyor. Burada bulunabilir oluyor. Burada bulunabilir oluyor. Sen bu denklemi çözdükçe elektronun nerede olduğunun, nerede olabilir acaba diye olasılıklarını buluyorsun. İşte bu olasılıkların birleşimini sağladığında ise, bu olasılıkların birleşmelerini sağladığında ise ortaya orbital denilen şey çıkıyor. Burası önemli. Schrödinger elektron gibi küçük taneciklerin enerjilerini ve genel davranışlarını açıklayan Schrödinger dalga denklemi. Neden dalga denklemi? Çünkü elektron bir dalgaydı. Kim söyledi? De Broglie. Daha sonrasında dalga denklemi ile elektronun kütlesiyle ifade edilen tanecik davranışını ve dalga fonksiyonu ile ifade edilen dalga davranışını belirlemiştir. Yani tanecik davranışı ile dalga davranışını birleştirerek bir denklem icat ediyor bu adam. Yani diyor ki dalga fonksiyonu olan, yani elektron bir dalga fonksiyonudur diyor, dalgadır diyor. Aynı zamanda elektron bir nedir? Taneciktir. Neden? Çünkü kütlesi var. Kütlesi olan her şey bir taneciktir. Dalga olmasının sebebi neydi? De Broglie söylemişti diyoruz. Böyle bir denklem ortaya atmış. Daha sonra Schrödinger denklemini siz tek tek çözerseniz işte orbitallerin şekilleri ortaya çıkar. Bizim S orbitali, P orbitali, D orbitali, F orbitali var ya. Eğer sen Schrödinger denklemini tek tek çözersen sen buradaki orbitallerin S, P, D, F'i bulursun demek istiyor özetle. Türkçesi bu şekilde. Daha sonrasında Schrödinger denklemi oluştururken elektron dalga özelliğinden dolayı tam bir konumundan bahsedemezsin. Doğru, bahsedemezsin çünkü elektron çok hızlı bir tanecikti. Aynı anda konumu ve hızı belirlenemezdi. Konumundan bahsedemezsin ama nerede olabilir yoğun olarak bilebilirsin diyor.
Ancak elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelerden bahsedilebilir diyoruz. Son olarak da bu şekilde Schrödinger'in denklemi çözümlemesi sonucunda elektronun bulunma olasılıklarını gösteren bölgeler ortaya çıkmıştır. İşte orbital dediğim şey bu. Sen bu denklemi çözdüğünde işte diyeceksin mesela elektron burada, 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 burada bir sürü denklem çözüyorsun ve sana böyle bir konum veriyor. Sonra bunları böyle birleştirdiğinde diyor ki işte böyle bir elektronun bulunma olasılığının fazla olduğu bir yer var. Ben bu yere de orbital diyorum diyor. Orbital atomda bulunan elektronun dalga fonksiyonudur. Doğru. Bohr atom modeline göre elektronlar belirli yörüngelerde bulunabilirdi. Oysa kuantum modeline göre, yani modern atom teorisine göre elektron yoğunluğundan bahsedilir. Der ki elektron şurada yoğun olarak bulunur. Bohr atom modeline göre elektronlar belirli yörüngelerde bulunur. Modern atom teorisine göre elektronlar orbitallerde bulunur diyoruz. Burada da bu videoyu sonlandıralım. Umarım anlaşılmıştır. Orbital kavramı çok soyut bir şey. Olabildiğince maddesel hale getirmeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Diğer videoya geçelim.